Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Of, çok şükür şu girişi yapmayı özlemişim. Hala da bu girişi yaparken mutlu oluyorsam bir ışık var demektir. Ee, şaka bir yana arkadaşlar, e, yaklaşık bir aydır kanala video gelmiyor. Gelmemesinin sebebi de ciddi sorunlarım var. Sıkıntılar yaşadım daha doğrusu. Yakın bir zamanda teyzemi kaybettim maalesef. Bu yüzden kendimi hala kötü hissediyorum. Yaklaşık bir aydır video çekemememin sebebi de buydu zaten. Bu arada e, kendimi hala dediğim gibi kötü hissediyorum. E, anca bugün oturabildim bilgisayarın başına. Ondan öncesinde de bazı ufak tefek sorunlar da yaşadım. Ama o süre zarfında size videolar geldi tabii ki de, bir sıkıntı olmadı. Hatta siz hiç videosuz kalmamış olacaktınız. Ama dediğim gibi araya dert tasa girince böyle oldu. Şu aşağıdan bir ses geliyordu. Seslere bir bakayım dedim. Kimseyi de göremedim açıkçası. Bir kişi aldık kaşla göz arası. Vallahi artık e, biraz paslandım. Yalan yok. Zaten tam elime oturtamadan e, tatile gittim. Son birkaç senedir bayağıdır yoğundum. Bakın hala yorgunluktan konuşamıyorum. Siz hesaplayın. E, yani tatil yapmaya gidiyorum deyip e, <laughs> hiçbir şey yapamadan geri dönüyordum. Hala işimle gücümle uğraşıyordum. E, dolayısıyla tam bu sene dinleneceğim derken böyle durumlar oldu. Biliyorum hepimiz böyle durumları maalesef ki yaşayacağız. Ama en azından Allah en sabırlısını ve en hayırlısını versin bizlere. Çünkü acısını taşımak hiç kolay değil. Yani teyze der geçiştirirsiniz ama ben de öyle değil maalesef. Ee, geçiştirilmiyor. Valla iki kişiyi öldürdük. Bir kişi daha vardı bence aşağıda ama göremedim. Ya gözümden kaçtı. Aa lan! Bismillahirrahmanirrahim. Ödümü kopardın ya. Belki bottu da yani ya gerçek birisi olsaydı. Bak arkama bakmadan sırtımdan vurup öldürecekti beni ya. Püh. Allah seni ne yapmasın ya. Haritalarda daha farklı videolarla geleceğim. Sadece sizden birazcık zaman istiyorum. Ee, daha sizi öyle uzun bir süre videosuz bırakmayacağım. Merak etmeyin. Daha farklı projeler için de uğraşıyorum. Bir plan program oturtmaya çalışıyorum kendimce. Ee, o yüzden birazcık aksaklıklar oluyor. Dediğim gibi sorunlar da maalesef ki peşimi bırakmadığı için bir de öyle aksaklık oluyor. Ama çözeceğiz hepsini. Allah'ın izniyle hepsi çözülecek. Şimdi drop'un sesini de duyuyorum. on sekiz mermim kalmış ya. Loot yapmam lazım benim bir an önce. En acilinden. Ee, yedi altmış ikileri çok seviyorum. A K M'ye bayılıyorum. Her ne kadar sekse de hoşuma gidiyor açıkçası. Ee, ah A K M derken A K M bulmam. Hatta şunun içinden de mermileri alalım. Heh, tam arkama da sallamış drop'u. Hemen gidiyorum. İnşallah içinden bir K N T falan bir şey çıkar da en azından uzaktakileri daha kolay avlarız bir şekil.
Mermiyi de bir yenile çocuğum. Ya on kill'den aşağı aldım mı o videoyu atasım gelmiyor. Zaten on kill bile az bu devirde, hani böyle bir e, haritada. Çok da istemiyorum o yüzden ama çok güzel atraksiyonlu geçerse anca öyle atıyorum yani. Ya da hiç video atamadıysam, uzun bir süre atmam gerekiyorsa anca öyle. Hemen bir şu şeyleri de atmayı unutmuşum ya. Aa, ama güzel yere attım. Oo, çok iyi attım. Bence çok iyi yere attım. Hemen aç çocuğum. Hmm, M G'yi alsam mı bilemedim ya. Yok, almayacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürede değiştiriyor. Ben bazen mermiye bile dikkat etmiyorum ne kadar harcadığıma. Ee, boşu boşuna da ölebiliyorum yani. Az önce on sekiz mermimi kaldığını o kadar savaştan sonra öğrendim. <laughs> Şu köprüden geçmem birazcık tehlikeli ama. Arkamdan da korkuyorum. Şimdi az önce öyle bir şey <laughs> yaşadım ya. Devamlı dönesim geliyor arkama. Bu arada arkadaşlar görmek istediğiniz farklı oyunlar varsa online, offline hiç fark etmez yazın. Ben indirip oynamaya çalışırım. Yani hiç canınızı sıkmayın bu konuda. Çok şükür artık sistemimiz güzel. Yapabiliyoruz rahatlıkla. Zaten yakın bir zamanda kulaklık alacağım. Ee, kulaklığı aldığım zaman arkadaşlarımla da bu sefer rahat rahat oynayabileceğim. Çünkü sesim gitmiyor şu an onlara. Kulaklığım bozuk. Ee, AirPods'ta maalesef e, algılamıyor. Derken ses duydum. Bırak Merve boş muhabbeti. Git adamı bul. üç kilden kaldık ya. Daha yedi tane daha lazım. Alo. Öf. Ha, bunlar çok... Bir dakika. Bir otur çocuğum az. Vurduklarında hep bayılıyor. Arkadaşları falan çıkıp gelmiyor. Ben, aa, gördüm. Sana çok güzel bir...
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Lan Allah belanı vermesin senin ya. Bombam bana sekti. Ben bombayı atana kadar adam planı anladı gitti zaten ya. Elimiz kolumuz yok. Oturtamıyorum. O arkadaş benden korkup ben o arkadaştan korkarım. Dur bakalım nereye kadar gidecek. <laughs> Memlekete gittim. Orası sıcak. Buraya geldim. Burası oradan sıcak. O. Dön çocuğum dön. Vay. Lan bileydim. Ben bilemedim ki ama ya.
Kardeşim öyle çırpınmakla olmuyor işler. Bak ben de denedim, bir yararı yok. O yüzden gel bu sevdadan vaz. Hatta biz şöyle arabasına konalım direkt bunun. Direkt alana girelim abi. Hiç beklemiyorum. Lan nasıl, bot mu bu ne ya? Evet. Ya bot ama arkadaş anlamadım. Anlamadım. Tek bildiğim şey iki kill aldım ama nasıl oldu anlam veremedim.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine.
Abi ne olur birbirinizi almayın. Bak üç kile daha ihtiyacım var. üç kile alayım sonra ben sizi salacağım. Kendi aranızda mı dövüşüyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Yalnız botlara mı kaldım ben ya? Tamam orada da var bir tane. Dur. Dur. İnşallah bir tuzak değildir. Şurada birisi daha var. Hadi bu kime sıkıyordu ya? Baydıysa alacağım. Öldü lan kimse o. Allah kahretmesin, öldü ya. Ee, bir kişi kaldı be. Hayda. E hadi sen de çık da bitirelim oyunu hadi. Ya on kilo altı oldu onun yüzünden ya. Yetişemedim ki. Nerede bu adam ya? Of Allah'ım, dokuz kill. <laughs> Çıldıracağım. dokuz leş almışız, on bir leşlikte hasar vermişiz. Güzel bir maçtı ama keşke on üstü olsaydı daha iyi olurdu bizim için. Neyse bu seferlik böyle olsun. Bir dahakine toparlarız inşallah durumu. dokuz leş almışız, on bir leşlikte hasar vermişiz. İyi yani benim için bir ısınma antrenmanı gibi bir şey oldu açıkçası. Çok da insan çıkmadı zaten karşımıza. Bu seferlik böyle olsun diyelim. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı yazmayı, kanala abone olmayı ve son olarak da zili açıp beni sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.